Muhtemelen önce şuradan başlamak istiyorum. Levent'i İrfan Can Brown'la tartıştı. İrfan Can kadro dışı kaldı ya. Yani Archie Brown'da bir maç cezalandıralım diyerek oynatmadılar. Başka izahı yok yani. Başka hiçbir izahı yok. Ha, Levent iyi oynadı, kötü oynadı başka. Şurada bir 11 yapsam, 5-11 yapsam en son Levent'i sol beke yazarım. En son. Archie Brown'u yazarım. Olmadı Oosterwolde'yi koyarım. Olmadı Mert Müldür'ü oraya çekerim. Yani Levent Fenerbahçe seviyesinde bir oyuncu değil. Gelmeden önce de söyledim. Geldiğinde de söyledim. Tabii çok aralıklı şans bulduğu için tabii taraftarlarına tepki göstermiyor. Onu böyle daha böyle mağdur gibi görüyor. Oynadığı zaman da o desteği veriyor ama değil yani. Şimdi ben sana söyleyeyim. Balkovic atıldı değil mi? Balkovic tamam stoper de oynuyor, sol bek de oynuyor. Ben sana söyleyeyim. 1000 kat daha Balkovic ondan iyi oyuncu.